Ne zamandır baş başa kalamıyorduk.
Sen ailenden ayrı hiçbir şey yapmazsın ki Bediye.
Neden yapmayayım canım? Ailemin yeri ayrı, senin yerin ayrı.
Ne zamandır sana ayrı eve çıkalım diyorum ama sen oralı bile olmuyorsun.
Tamam, kabul ediyorum. İstersen hemen çıkarız.
Demek isteklerimin yerine gelmesi için kocan değil, genel müdür olmam gerekiyormuş.
Tamam canım, haklısın. Seni biraz ihmal ettim ama bu durumun senin genel müdür olmanla alakası yok.
Neden alakası olmasın Bediye? Ben aradığım ilgiyi şimdi buluyorum.
Nankörlük etme Lami.
Eve geldiğimde yüzüme bakmıyordun. Şimdi bir başkası bana değer verdiği için gözünde kıymete bindim. Sorunlarımızı yok sayıyordun hep Bediye. Hatta kaç kere çocuk konusunu açtım. Her seferinde sen kapattın. Kariyerin ön plandaydı senin. Allah bilir şimdi çocuk yapmayı da istersin sen.
Neden olmasın Lami? Artık zamanı geldi diye düşünüyorum. Hem bizim sorunumuz aile olamamamız zaten.
Biraz geç olmadı mı Bediye? Beni bunca yıl hep geçiştirdin, hafife aldın. Kariyerim dedin, şirketin işleri dedin, ailem dedin. Şimdi de ben istemiyorum. Bu sefer kendini önemseme sırası bende.
Yok yere alınganlık yapıyorsun.
Yok yere öyle mi? Bak bakalım. Yaşın geçmeden çocuk sahibi olabilecek misin?
Artık gidelim mi?
Dışarı çıkacağız bu akşam, sen de takılsana.
Olmaz. Babamla yeni barıştık, çıkamam.
Ha, pardon. Sen isteyince çıkarız, ben isteyince olmaz. Şartlar böyle, tamam. Biraz daha büyüyünce görüşürüz öyleyse.
Dur Mert, yapma şunu. Arayı daha yeni düzelttim diyorum babamla ya. Tekrar bozmak istemiyorum sadece.
Tabii canım, izin almadan çıkmamalısın. Sonra mekanı basıp seni sürükleye sürükleye götürür falan.
Kimlerle gideceksin oraya?
Önemli değil artık. Bizim yakınlaşmamız baştan hatalıydı.
Ne demek bu Mert? Seni anlayamıyorum.
Farkında değil miyim sanıyorsun? Zaafımı bildiğin için beni kullandın.
Mert lütfen.
Sıkıldım artık. Babana asi kız rolü oynarken yanında figüran olmak istemiyorum. Bir daha beni arama.
Sen mi geldin aşkım?
Evet canım.
Çok geciktin.
Sabah konuşuruz bunları. Hadi sen yat artık.
Var, teşekkür ederim.
Krepleri ben yaptım. Bakalım sevecek misiniz?
Eline sağlık. Nefis görünüyor. Ama sen niye zahmet ediyorsun kızım? Bırak Nebahat yapar.
Dergileriniz Perihan Hanım. Sağ ol Nebahat.
Ne onlar? Aptal magazin haberleri. Yorma gözünü şunlarla.
Kafa boşaltıyorum işte, terapi gibi oluyor. Baba?
Kötü bir haber mi var kızım?
Karahan çifti boşanıyor mu? Şakir Karahan eşiyle beraber yaşadığı köşkü terk edip başka bir genç kadınla otelde kalmaya başladı.
Sakin ol hayatım. Belki bir yanlışlık vardır.
Fotoğrafı görmüyor musun Şemsi? Evli bir erkeğin yapacağı şeyler mi bunlar? Annem. Annem mahvolmuştur şimdi.
Benimle konuşmadan nasıl böyle bir haber yaparsınız? Tabii ki yalan. Kocam bir iş yemeği için gitmişti oraya. Hemen tekzip yayınlayacaksınız. Yoksa benim düzenlediğim hiçbir davete katılamazsınız. Merhaba Sevalcığım.
Evet, ben de gördüm. Yalan canım, iftira.
İş yemeğiymiş. Şakir'in yanındaki kadın da sekreteridir herhalde.
Evet.
Şakir'in kadına doymadığını bilirdik ama hiç bu kadar ortalığa dökülmemişti.
Biliyorum.
Renknaz dayanıklıdır. Bu gibi durumlarda kriz yönetimini iyi becerir.
Hı hı. Kaç kez anlatacağım.
Onun gururu çevreye, etiketi bozulmasın yeter.
Etiket mi kalmış, durumları ortada.
Evet.
Şirketin yarısından çoğunu sattılar. Kızları gizlice evlendi.
Yok canım.
Büyük bir düğün yapacaklardı sözde.
Perihan'la eşyalarını toplamaya geldiği gün karşılaştık da düşman gibi olmuş ana kız.
Sıkıldım bunlardan.
Sen onca yıl aile şerefim diye çırpın didin, sonucunda bu olsun.
Sinir bozucu, evet. Görüşürüz. Öptüm ben de. Sağ ol. Pardon, sizi de yalnız bıraktım. Haberi duyan herkes telefona sarılıyor. Güya destek olacaklar. Ama asıl niyet belli. Ağız aramak. Siz üstünüze alınmayın.
Alınır mıyız şekerim? Kaç yıldır arkadaşız şurada.
Tabii canım, bizim için bile neler neler yazdılar. Ciddiye almamak lazım aslında.
Şakir ne kadar fotojenik çıkmış. Alkolden yıkılırken bile poz vermeyi bilmiş. Renknaz'ın ailesiyle ilgili çıkan haberleri kesip biriktirdiği bir defteri olduğunu söylemiş miydim sana?
<laughs> E bunu da kapağa yapıştırır artık. Şimdiye görmüştür değil mi?
O kaçırsa da sosyetedeki tanıdıkları burnuna dayamıştır çoktan. O beş para etmez insanların arasındaki itibarını korumak için sattı beni.
Sen bu ailenin ağırlığının farkında değil misin hala? Bu rezalet duyulursa skandal olur. Şerefimiz beş paralık olur. Bunları hiç düşünmedin mi ha?
Ben de onun itibarını yerlere düşüreceğim.
Bedia ve ailesiyle hesabı kapattın yani.
Asla. Onlar da ortak oldu bu suça. Susarak, görmezden gelerek. Hele Bedia'yı hiç affetmeyeceğim. Şakir'in ismini duyuncaya kadar düşmeyeceğim yakasından.
Mahalle kızları gibi çekiştirip durma şunu. Rahat edemiyorsan giymeyi ver.
Ne yapsak yaranamıyoruz sana da. İş kıyafetlerimi fazla sıkıcı buluyorsun diye tarzımı değiştirdim. Yine de...
Elbiseyi giymek değil, taşımak önemli Bedia.
Sen nereden öğreniyorsun bu lafları? Gizli gizli kadın dergileri falan mı okuyorsun yoksa?
Yo, sadece etrafıma bakıyorum.
Başka kadınlara yani. Özellikle de Canan'a.
Günaydın.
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 Seninle karşılaştığım iyi oldu. Birkaç konuda fikrini almak istiyordum. Sabah kahvemizi içerken konuşalım mı biraz?
Hay hay, nasıl isterseniz buyurun.
Duyduklarım doğru mu baba? Annemle boşanıyor musunuz?
Yok, henüz öyle bir girişimde bulunmadık ama...
Ama ne?
Aramızda bazı güven problemleri var kızım. Bir süre ayrı kalıp düşünmek istiyoruz. Yani...
Ve bunu benden sakladınız öyle mi? Yabancı gibi dergilerden okuyorum ailemde olup bitenleri. Hala evli olduğun annemi aldattığını da tabii.
Yazık Perihan'a. Çok sarsıldı.
Dua etsin de babasının başka marifetleri çıkmasın ortaya. O zaman sarsılmakla da kalmaz, yıkılır.
Perihan mı?
Haberi görünce üzüntüden deliye dönmüş kızcağız. Hayatımızda yeterince sıkıntı yokmuş gibi bir de bu haber çıktı başımıza.
Keşke biraz daha dikkatli davransaydın.
Yahu dut gibiydim o gece, önümü görecek halim yoktu. Tuhaf. Burası o kadar da göz önünde bir otel değil. Neden bir gazeteci sabaha kadar burada beklesin ki?
Sana komplo kurulduğunu mu düşünüyorsun?
Olabilir.
Kim niye yapsın ki bunu?
Canan. Ondan her şey beklenir. Bana zarar vermek için yapabileceklerinin sınırı yok.
Acaba senden neyin intikamını almaya çalışıyor?
Boşver. Yakında hiçbir bağım kalmayacak onunla. Sen şu bahsettiğin şirketle görüştün mü?
Evet.
Şakir Bey odasında mı?
Bir arkadaşıyla beraber kafedeler. Kim geldi diyelim?
Haber vermenize gerek yok.
Yeni ama istikbal vaat eden bir şirket. Henüz fazla sermayeleri yok.
İyi işte, en büyük ortak ben olurum.
Büyük bir ihale almak üzereler. Aldıkları anda hisseler otomatik olarak fırlayacak. Elini çabuk tutman gerek.
İhale kesin mi? Sen onu söyle.
Kuruldakileri bağladım. Düğmeye bastığında ihale cepte. Yani senin cebinde.
Gözüm yüksekte değil. Lüksümü karşılayacak kadar para, bir de Canan'dan uzak kalsam yeter.
Karından uzak kalmak da dilekler arasında mı?
Efendim.
Canan Hanım odasına geçti. Reklam metinlerini bekliyor.
Tamam. Şimdi getiriyorum Madame Carla.
Evet.
Basına verilecek reklam metinlerini istemişsin. Hepsi dosyanın içinde. Okunup onaylandı.
Yaşlandıkça annenle benzerliğin artıyor, farkında mısın? Elmacık kemiklerin, göz şeklin. Şurada bir fotoğrafı olacaktı. Bir ay önce çektirmiş bunu. Annenin şimdi nasıl göründüğünü merak etmiyor musun?
Hayır.
İyi o zaman. Seni zorlamayayım. Başka bir şey yoksa çıkabilirsin.
Nedir bu rezalet?
Şu an toplantıdayım Renknaz. Daha sonra konuşalım mı?
Şirkete haraç mezat satıyorsun. Daha ne toplantısı bu?
Şakir'cim sonra görüşürüz. Bir gelişme olursa ararım ben. Görüşürüz Reknaz.
Seni yıllarca savundum Şakir. İtibarımız için her türlü fedakarlığı hep ben göze aldım. Ama artık bu son rezaletin bardağı taşırdı.
Altı üstü bir magazin haberi Renknaz. Sen itibarımızı korumayı düşünürken ben de paramızı Canan'ın elinden nasıl kurtarabilirim onun hesaplarını yapıyordum. Dinle. Yeni bir şirket buldum. Orayı alıp yeniden Karahan Mücevherat gibi büyük bir şirket haline getirmek için.
Yeter artık Şakir. Boş laf hepsi. Sen bu şirketi sıfırdan yarattın. Şimdi Canan'a teslim edip gidecek misin? Sen gerçekten koca bir aptalsın.
Renknaz. Buraya dönemem artık, anla.
Yine kendini kurtaracak bir çözüm arıyorsun. Oysa ailemizi düşünen hep ben oldum. Sense her zaman ihtiraslarının ve zevklerinin peşinden koştun.